Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir turkuaz renginde düz renk yazmam var. Bunun da üzerine gösterişli ve ağır duran bir modelin daha anlatımını yapmaya çalışacağım. Modelimin yapılışı ayrıca kolay da bir model olacak. Umarım beğenirsiniz. Hatırlatmalarım var. Onları da hemen yaptıktan sonra modelin yapılışına geçeceğim. Kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olup zil sesini aktif ederek paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olup videolar izleyebilirsiniz. Desteklemek için de beğenmeyi ve yorumlara düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Destekleyen herkese de teşekkür ediyor. Hemen bugünkü modelimin yapılışına geçiyorum. Öncelikle modelimin altına şu şekilde kayalar oluşturuyorum. Önce bir zürafa yapıyoruz. Bunun içerisinden geriye gelip önündeki ilk zürafaya indirerek gergin bir şekilde indiriyoruz. Hiçbir zürafa atlamadan hemen önündekine geçip bunun içine düğüm atıp şöyle şöyle biraz ucu parmak ucunuza tutup bollaştırabilirsiniz ve önüne geçiyorum. Burada istediğiniz kadar bu şekilde fil dişlerinizi yapın ve modelinizi koymaya başlayın. Ben hemen yeterli yap, sayıda yaptığım için buraya modelini koymak üzere zürafalar yapıyorum. Bunun için altı zürafa yapacağım. Şöyle altı tane yaptım. Dördünü kullanıyoruz. Dördüncüsünden üzerine ipimi şöyle atıp karşıya aldım. Yanındakine batıp eksiltme yöntemiyle bir kalana kadar çıkarak bir kaya oluşturuyorum. üç zürafaya düşürdüm. Yine başa aldım. Yanındakilere batıyorum. Şimdi burada son zürafayı biraz şöyle büyük yapıyoruz. İçerisine pırpırlar yapacağım. İçinden batıp geriye geldim. Şöyle dibine doğru iyice çekiyorum.
Orta büyüklüğün biraz daha küçüğünü şöyle büyüklü pırpırlar yapacağım. on bir tane pırpır yapıyorum. Pırpır eşit yapamayanlar için de şöyle önce iğnemle boyunu ayarlıyorum. Yukarıdan baktığımda ikisi de eşit boydaysa üzerine parmağımı bastırıp iyice çekerek pekiştiriyorum. Buradaki beş olan pırpır sayımızı on bire çıkartalım. Model olarak hem çok gösterişli, yapılış olarak da yine kolay olacak. Şöyle sekiz oldu. on bir tane oldu. Şimdi üç, altı, dokuz, on, on bir pırpırımı yaptım. Şöyle yanlarına batıyorum ve en alt sıraya kadar bu şekilde kenardan batarak indiriyorum ipimi. Son olarak en alttaki zürafaya indirdim. Yine yanındakine şurada olduğu gibi iki boş zürafa yaparak tekrar arasına kaç tane fil diş yapacaksanız fil dişimizle devam ettiriyoruz. Hemen modelimizin üzerinde yapmaya birlikte başlayalım. Şimdi yeşil kısımlarını yazmamızın hazırladım. Mavi ipimle de ipimi ucunu şöyle sıfırlayarak düğümümü atıyorum ve her birine de batıp zürafa oluşturacağım.
Bütün pırpırlarıma batarak bu şekilde zürafalarımı yapıyorum. Ve sonuncusuna tekrar geri geleceğiz. Şöyle yeniden bir sıra daha başa kadar getiriyorum. Şöyle başa geldim. Buradan sonra da tekrar batıp yanındakine geçtim ve ipimi sola alıp şöyle bir zürafa pırpır yaparak yanına zürafa yapıyorum. üç tane zürafamı yaptıktan sonra da yine başa aldım. Yine buraya bir pırpır yaparak tepeye kadar çıkıyoruz. En son üsttekinin de Şöyle üzerine pırpırımı yapıyorum. Buradan yanındakine şöyle indim. Fazla gerginleştirmeden yanındakine tekrar şöyle geçiş yapıp buradaki oluşturduğum yuvamdan başa alıyorum. Yine pırpırımı yaptım. Hemen ipim çıkmasın diye üzerinden bir tane şöyle düğüm atıyorum. Ve buraya üç tane zürafa yaparak devam ettireceğim. Aynı şekilde. Ve yan tarafına indirdim. Şimdi videomuz fazla uzamasın diye aynı şekilde ben kalan kısımları da hazırlayıp hazırladıktan sonra da modelimizin son haline geçeceğim. Şöyle modelimi tamamladım arkadaşlar. Ortasına da pırpırlar yapacağım. Bunun için şöyle yatırıyorum, tam ortada kalan şu kısma ipimi bağlayacağım. Ve üç tane pırpır yapacağım.
Şöyle modelimi görmüş olduğunuz gibi çok güzel, çok gösterişli bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğenen ve yapmak isteyen herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma da abone olmadan izliyorsanız abone olup zil sesini aktif ederek paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olup videolarımı izleyebilirsiniz. Destek veren herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki yepyeni bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.